Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, Akfen halka arzında saatlerimiz dört. Ee, çoğu kurum beşte kapatıyor. altıya kadar devam eden de var. Şimdi talepler ne durumda? Şöyle bir son kez bakalım. Gene biz bu talep numaralarının son halini sizlere buluşturuyor olacağız daha sonrasında. Ee, yarın muhtemelen atıyor oluruz. Bu Akfen halka arzı ile alakalı olarak da aldığımız talep numaralarını paylaşacağım sizlerle. Öncelikle Instagram adresimden gönderen arkadaşlara teşekkür ederiz. Bazılarını buraya dahil etmedim çünkü daha yüksek olanları dikkate aldım. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi başlayalım abi. Bu görmüş olduğunuz banka Halk. Halk'taki talep numarası yedi bin üç yüz on dokuz. Bu görmüş olduğunuzda Deniz Bankası. Deniz Bankası'ndaki talep numarası da dokuz bin altı yüz yirmi kişi başvuru gerçekleştirmiş. Devam edelim. Bu görmüş olduğunuz Ziraat Bankası yirmi dokuz bin yedi yüz otuz dokuz kişi başvuruyu gerçekleştirmiş. Bunları dünkü başvurularla da değerlendireceğiz, karşılaştıracağız. yirmi dokuz bin yedi yüz otuz dokuz. Bu görmüş olduğunuz OYAK arkadaşlar. Buradaki talep numarası da altı bin dokuz yüz on beş. Devam ettiğimizde Vakıf Bankası, e, buradaki talep numarası da elli bir bin altı yüz altmış bir kişi başvuru gerçekleştirmiş. Buradan da bayağı bir başvuru gelmiş. Evet, devam edelim. Ak Bankası otuz bir bin üç yüz seksen sekiz. Devam ettiğimizde pardon, bu Ak Bankası otuz bir bin üç yüz seksen sekiz, tamam. Bu da İş Bankası. İş Bankası'ndaki talep numarası da yirmi altı bin yüz elli üç kişi. Bu kadar arkadaşlar. Yani e, gördüğünüz gibi çok fazla e, talep numarası e, al, alamadık. Yani aldıklarımızda zaten en fazla talep gelen numaralar. Toplamına baktığımızda toplamda arkadaşlar şöyle eşittir dediğimizde yüz altmış iki bin sekiz yüz, bunu yüz yetmiş bin diyebiliriz. E, henüz daha başvurular sonlanmadı. yüz yetmiş bin kişi başvuru gerçekleştirmiş olduğunu görüyoruz. Şöyle bu arada Gülermak'ı da açayım derinliğini sizlere. yüz yetmiş bin başvuru var arkadaşlar. Yani iki yüz bin desek ortalama iki yüz elli ile üç yüz, üç yüz bin arasında bir başvuru geleceğini öngörüyorum, tahmin ediyorum. iki yüz elli bin üstü ya da altı olabilir. Ee, bakalım tahminlerimiz de doğru çıkacak mı? Akfen halka arzına çok fazla katılan kişi göremedik. Ee, katılanlar da muhtemelen çok fazla lot başvurusunda bulunmadılar. Ee, başvurular yani iki bin liralık, bin liralık gördüğüm kadarıyla üç bin liralık başvuranlar var. on beş yirmi bin liraya kadar muhtemelen verebilir. Bakalım lotların hepsi sat-, nasıl satılacak? Bunu e, şirket mi alacak yoksa tamamı dağıtılacak mı? Gerçekten merakla bekliyoruz. Pazartesi günü açıklanır diye düşünüyoruz. Evet, herkese bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.